Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Biliyorum çok uzun zaman geçti sonuncu videomdan bu yana ama hiç böyle bir zamanım olmadı video çekmek için. Sonunda böyle kendimi toparlayıp Temmuz ayında okuduklarım videosuyla karşınızdayım. Temmuz ayında ben e, toplam beş tane kitap okudum. Aslında altıncıyı da okumuştum ama bugün Ağustos'un dokuzu olduğu için artık altıncı kitap Ağustos ayına denk geldi. Ben de dedim ki o zaman onu Ağustos ayında okuduklarım videosuna koyarım. Böyle daha adil olmuş olur. Bu şekilde beş tane kitap okudum. Doğrusu az okuduğumu düşünüyorum. Çünkü Temmuz'un çoğu böyle hiç kitap okumadım. Kitap yanımda yoktu. Böyle biraz karmaşık bir ay olarak geçti. Ama bence verimli, güzel kitaplar okudum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ben Wattpad'de bir kitap yazıyorum. Ben olsaydım. Ben olsaydımın yeni kapak tasarımını yaptım. Biraz ona daha uygun olan. Çünkü geçen yaptığım tasarım biraz şeydi, amatör bir tasarımdı. Biliyorsunuz hiç böyle işler yapmadığım için biraz amatörüm bu şeylerde. Bu kitabı gerçek bir hikayeyle ve gerçek bir e, içten hissettiğim için onu yazdım. Ve bu e, şimdi Wattpad'de beş altı bölümü yayımlandı. Okursanız, göz atarsanız çok sevinirim. Ve aynı şekilde düşüncelerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kitabın konusu bu şekilde. Merve baş karakter kızımız. Merve ailesiyle birçok böyle sorunu olan bir kız ve en yakın arkadaşı da Aliş, yetim bir çocuk. Birbirlerine böyle çok sıkı sıkı tutunuyorlar. Çünkü birbirlerine aileleri gibi, kardeşleri gibi görüyorlar. Böyle çok böyle karanlık bir ortamda büyümüş çocuk. Böyle kötü işlerle para kazanıyor. Aynı şekilde Merve de ona yardım ediyor. Çünkü birbirleriyle büyüdükleri için birlikte her şeyi yapıyorlar. İnsanları döverek falan para kazanıyorlar. Bir gün yeni bir görev geldiğinde ajanlık görevi gibi bir şeydi. Mafyanın oğlunun yanında ajanlık yapmaları gerekiyor. Koruma olarak oraya sızmalılar. Sonunda bu görevi kabul etmek mecburiyetinde kalıyorlar. Filmlere başlayarak oraya sızıyorlar. Bu arada ismi Ben Olsaydım. Ben Olsaydım koymamın sebebi de şeydi. Hep böyle bazı kitapları okuduğumuzda ben olsaydım bunu yapardım, ben olsaydım bunu yapardım diyoruz ya. <laughs> Onun için ben de dedim ki evet bir kez ben olayım. Yani kalem benim elimde olsun ve ben karar vereyim ne olacağını hikayede. Onun için böyle bir isim koydum. Anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde göz atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçme zamanı. Öncelikle hangi kitapla başlasak? Öncelikle Gothikana ile başlayalım. Biliyorsunuz Gothikana'yı yeni almıştım ve böyle çok fazla heyecanlıydım bu kitabı okumak için. Ama heyecanımı cidden hiç hak etmeyen bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okumaya başladığımda evet güzel ilerliyordu. Başladım okumaya ama daha sonra kitabın tümü smut olduğu için bıktım ben kitaptan. Çünkü e, nasıl yine bir kitap onu anlatayım.
Bir tane burada baş karakter kızımızın ismi neydi? Corvina. Corvina cadı bir annesiyle beraber yaşıyor ve annesi de böyle tüm kasabalarında galiba deli gibi bir şey olarak tanınıyor. Onun için herkes Corvina ve annesinden uzak duruyor. Annesi de Corvina'yı okula falan göndermiyor. Kendi yanında eğitim alıyor. Yani evde eğitim alıyor. Bu şekilde Corvina hiç böyle insanlarla sosyalleşmemiş bir kız oluyor. Galiba e, ömründe hiç erkek <laughs> görmedi. Evet, bunu çok iyi bir şekilde kitaba yansıtmışlardı. Evet, galiba e, hiç erkek de görmemişti. Öyle düşünüyorum. Evet, böyle evde oturduğumda e, aşk romanları falan okuyan bir kız ama cadı galiba ve hissiyatı var. Sürekli böyle bir iç sesi var, onunla konuşuyor. E, dışarıdan garip garip sesler duyuyor. Bir şekilde üniversiteye geçit devrinde bir tane üniversiteden ona e, mektup geliyor ki Corvina'yı kendi üniversitelerinde okumak için davet ediyorlar. Bu üniversitede böyle hep garip çocukları topladıkları bu üniversite ve e, çoğu kişi tarafından bilinmiyor. Kasabanın tepesinde bilinmez bir üniversite olarak geçiyor. Corvina da o üniversiteye gidiyor ve orada profesörle karşılaşıyor, Watt, ve e, üniversitede garip olaylar hep oluyor. Böyle hiç kimsenin anlayamadığı, e, bazı günlerde e, mutlaka birilerinin kaybolduğu zamanlar oluyor. Birileri kayboluyor, birileri ölü bulunuyor. Bu şekilde karanlık bir üniversite diyebiliriz. Buranın da profesörü Watt oluyor ve Corvina da Watt'a aşık oluyor. Bu şekilde kitabımız ilerliyor ve birlikte bazı şeyleri aramaya başlıyorlar. Kitabı bitiremedim. Son bakayım kaç sayfa? Bir altmış sayfa falan kalmıştı bitirmem ama dayanamadım cidden. Çok büyük beklentilerim vardı. Çok seveceğimi düşünmüştüm. Dayanamadım artık. Her sayfada smat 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 cidden okutturmuyor. Punk elli yedi de aynı bunun gibiydi. Ve ben de Punk elli yedinin onu da yarım bırakmıştım. Aynı şekilde bunu da. Aslında bu biraz şey vibe'ı da veriyor. Kan ve Kül'den vibe'ı. Onun gibi biraz. Ama onun gibi değildi. O güzel bir kitaptı ama bu değil işte. Bana göre değil yani. Size göre bilmiyorum. Ben beğenmedim. Kenara koydum. Şimdi ikinci kitabımıza geçelim. Karanlık Taç, Cam Şato'nun ikinci kitabı. Karanlık Taç'ı yine çok sevdim. Zaten bu yazarın serileri muhteşem oluyor. Karanlık Taç'ın sonu o kadar beni ters köşe etti ki cidden çok fazla sevdiğim bir kitap oldu. Yine aynı Cam Şato gibi, ikisi de benim kalbimde. <laughs> Çok sevdiğim bir seri. Ve e, her seri, bende mesela böyle bir şey vardı. Mutlaka her serinin ilk kitabı benim için daha güzel oluyordu. Daha çok seviyordum işte. Ama bu seride hiç öyle bir şey olmadı. Her kitabı çok heyecanlı yürüyor ve her kitabı çok güzel oluyor. Ve bu da beni şaşırtan şeylerden biri oldu. Ve ben çok sevdim bunu. Cidden baş karakterine bayılıyorum. Bir de baş karakterinde şuna bayılıyorum. Mesela böyle e, çoğu kitapta bir erkeğe aşık oluyor ve onun üzerinde duruyor ya, ölüyor böyle aşkından falan. Bu kitapta, bu seride hiç öyle şey yok. Yani gidebilirsin, olabilir. Yani ben başkasını da sevebilirim o şekilde. Ve çok bana uyuyor. Çok da sevdim. Cidden çok çok sevdim bu baş karakteri. Tam benlik. <laughs> Daha sonra geçiyoruz. Ayçiçeği Karnavalı sıfır iki sıfır iki kitabı şu şekilde.
Ben bu kitabı aslında bir iki ay falan, bir ay falan önce başlamıştım ama kitap beni sarmadı. Biliyor musunuz neden sarmadı? Çünkü kitaba başladığımızda iki karakterden bahsediyordu ve ben bekliyordum ki öbürünün hikayesini okuyacağım. Sonra direkt bu kızın hikayesine geçince ben çok böyle kitaptan biraz soğudum. Ben de benden aslı olmayarak oldu aslında. Ee, birden böyle soğudum kitaptan ve hiç okumak istemiyorum. Çok gıcık oldum baş karaktere. Ama sonra böyle karmaşıklık olunca, yanımda başka kitap olmayınca tahmini bir on beş yirmi gün sonra yine bu kitabı elime aldım ve başladığım yerden devam ettim. Galiba yüzüncü sayfada kalmıştım. Sonra bitirdiğimde dedim ki aman ne kadar güzel bir kitapmış. Çünkü ben o yüz sayfaya kadar şöyle düşünüyordum. Böyle Nagihan'ın e, Kabal, N G Kabal'ın kitabı bu da. E, her kitabında ben mesela yüzüncü sayfaya falan kadar şöyle düşünüyorum. Ama bu kadar mı yani, yüzeysel mi gerçekten, bu mu? Ama daha sonra bir de şey düşünüyorum ki hayır, onun kitapları hiçbir zaman yüzeysel bir kitaplar olmuyor. Hep beni ters köşe ediyor. Ve sonunda bu kitapta da onun karşısına aldım ve çok rahatladım. Çünkü inanamıyordum yüzüncü sayfaya geldiğimde ki bu kadar yüzeysel mi? İnsanı da öyle bir inandırıyor ki cidden insan böyle kalıyor. Bu mu ya? Daha sonra böyle yeni şeyler geliştikçe şoka uğruyor insan. Ee, bu arada bu serilerin her kitabı birbirinden bağımsız seriler. Ama bir tek sıfır iki sıfır iki seriler değil, kitaplar bu arada. Bir tek sıfır iki sıfır iki ve sıfır üç sıfır üç biraz birbiriyle alakalı ama e, yine de bu kitabı okumadan sıfır üçü okuyabilirsiniz. Aynı şekilde onu da okumadan bunu okuyabilirsiniz. Ama bu serinin şu ana kadar üç kitabını okudum. En sevdiğim kitabı hala sıfır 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 ilk kitabı. Cidden onun yerine bana vermiyor hala hiçbir ama sıfır üçten çok büyük beklentilerim var çünkü çok övdüler. Aynı şekilde bu kitabı da çok sevdim. Ayçiçeği Karnavalı'nın hikayesi şöyle diyelim. Bir tane kız kardeş oluyor ve yetimhaneden büyüyorlar. Bir kız kardeş yetimhanede olduğu zaman rahatsızlandığı için onu hastaneye götürülüyor ve evlat edinmeye bir aile geldiği zaman ikinci ikiz kız kardeşi alıyorlar, evlat ediniyorlar. Ve bu şekilde kız kardeşler birbirinden ayrılıyor ve biri çok zorlukla büyürken diğeri de varlık içinde büyüyor. Ve yıllar geçtikten sonra bu kız kardeşler yine buluştuklarında varlıkla büyüyenin ismi şey Dolunay, fakir olanın ismi ise Çiçek. Evet. Dolunay Çiçek'in hayatı hakkında pek bir şey bilmiyor. Çünkü Çiçek pek fazla bir şey anlatmıyor ve Dolunay'dan hiçbir şekilde yardım kabul etmiyor. Bu da benim çok kınadığım şeylerden birisi. Neden yani, tamam mı? Kızın böyle e, tam parası var. Kardeşsiniz sonuçta, değil mi? Yani sana yardım edebilir. Biraz gıcık oldum o konuda. Dolunay Çiçek'in hakkında pek fazla bir şey bilmiyor. Bir gün onlar yine buluştuklarında, bu arada ayrı şehirlerde yaşıyorlar. Onun için e, biraz geç geç buluşuyorlar. Bir gün buluştuklarında Çiçek'in ayağının aksadığını görüyor ve aksayarak da hiçbir şey yaptırmadan böyle bir şey olmuş. Ayağı kırılmış mıydı, ne olmuş muydu? Doktora falan gitmeden Çiçek bunu izlemeye çalışıyor. Dolunay da bunu gördüğünde onu dinlenmesi gerektiğine ikna etmeye çalışıyordu. Daha sonra Dolunay'ın bir sınav vermesi gerekiyor. Dolunay da derslerinde hiçbir zaman iyi olmamıştır ve annesi babası da yurt dışında olduğu için Çiçek'e yalvarıyor ki Çiçek lütfen git sen benim yerime sınav ver, hem de git bizim evde biraz dinlen.
Dinlen hayatına biraz ara ver. Çiçek de bunu kabul etmese de sonunda Dolunay ikna ediyor ve Çiçek'le yüzleri aynı olduğu için Çiçek onun hayatına gidiyor. Dolunay da Çiçek'in hayatını yaşamaya başlıyor. Bir müddette tabii ki de. Dolunay Çiçek'in hayatında birçok sırlar keşfediyor ve yeni e, birlikte kaldığı çocuklarla karşılaşıyor ve onların hepsinin o acıklı hikayesi, birbirleriyle çok daha bağlı olamamaları, işte onlara gidip daha orayı samimi bir ortama çeviriyor. Hepsini böyle e, iyileştiriyor gibi diyebiliriz aslında. Ve bu hikaye de beni cidden çok böyle tatlış yaptı. <laughs> Daha sonra herkes öğreniyor Çiçeğin çiçek olmadığını, Dolunay'ın da Dolunay olmadığını ama bir şekilde ikisi de e, yeni hayatlarını daha çok seviyor ve hikaye bu tür ilerliyor. Çok güzel bir kitaptı aynı şekilde. Bunu da çok sevdim. E, ve sıfır üç için heyecanlıyım. İçerisinde sahneler yoktu. Bir tek öpüşme sahnesi vardı. O da sade yani. Bence on üç artı herkes okuyabilir. on iki artı belki de, bilmiyorum. <laughs> Ama bu Gothikana var ya, bu Gotikana'yı en az on altı artı bence okuyun. Yani böyle. Bunu daha sonra geçiyoruz. Ee, en ayın en sevdiğim, en mükemmel kitabına. Ben bu kitabı aldığımda aslında pek bir şey bilmiyordum hakkında. Bir tek biliyordum ki mitolojik bir kitap ve ben de bu aralar mitolojiye çok fazla sardım ve çok fazla keyif alarak okuyorum mitoloji kitaplarını. Zaten ilk okuduğum kitaptı ama çok fazla arıyordum bu aralar. Ve bu kitabı gördüğümde hemen gittim sepetime ekledim ve sipariş ettim. Zaten B K M alışverişi videosunda bu da vardı. Ve bundan e, o kadar büyük beklentilerim yoktu aslında. Yine normal bir kitap gibi bekliyordum. Ve biraz doğrusu kapağı için biraz daha heyecansız belki de bir kitap gibi bekliyordum ama kapağı da benim aslında çok hoşuma gitmişti. Böyle sade bir kapak, çok insanı yormayan, sade kitap kapağı. <laughs> Sade kitap kapağı. Onun için bayağı sevmiştim ama bir taraftan da çok fazla beklentim yoktu. Çünkü çok fazla bir şey duymamıştım hakkında. Bu arada bu serinin ikinci kitabı ama yine de birbiriyle bağımsız farklı tanrıçaların, mesela her kitapta farklı bir tanrıça hakkında konuşuluyor. Tanrı ve tanrıça diyelim. Bu kitapta da Hades ve Persefon tanrıça, tanrı, Hades tanrısı. <laughs> Hades ve Persefon'un hikayesiydi. Ben sanıyordum ki Hades böyle tüm mitolojik tanrılar ve tanrıçalar arasında en güçlülerden biri ve en çok sayılanlardan biri. Ama bu kitapta okuduğum şeyler mesela Hades hakkında asosyal, ölüler diyarının, yeraltı dünyasının tanrısıydı Hades ve daha böyle asosyal, ölülerle şey diye Hades'e böyle hor görünüyor diyebiliriz. Biraz daha böyle şey bakılıyor işte, seviyesiz bir şeymiş gibi bakılıyor ama Hades o kadar muhteşem bir karakterdi ki cidden benim beklediğimin Tam farklı bir karakteri çıktı ortaya. Ben iyi bir karakter bekliyordum ama daha soğuk bir karakter bekliyordum. Evet, böyle biraz soğuk olsa da sonra Hades'i çok iyi tanımaya başladık. Ve kitap birinci sayfadan beri beni çok fazla sardı. Çok güzel, çok muhteşem bir kitaptı. Ayın en verimli, en güzel, en mükemmel kitabıydı. Çok fazla bayıldım. Persephone aslında e, kitabın hikayesi şu şekilde. Fırıncı bir kadın oluyor, kırk üç yaşında ve bir şekilde fırınında bir şeyler e, iyi yolunda gitmiyor ve bir iş alıyor. O işte de farklı menüler çıkarması gerekiyor. Bunun için böyle kütüphaneden kitaplar ararken Tanrıçanın yemek kitabı gibi bir şey buluyor ve onu alıyor, açıyor ve içerisinde şey görüyor. Bir e, ritüel gibi bir şey yapmalı ve o ritüelde de Hasat Tanrıçası Demeter'den istemeli. Bunu yaparken kendini başka bir yerde buluyor. Demeter'in karşısında buluyor kendisini. Demeter aslında çok genç olduğu için, Persefone genç bir tanrıça olduğu için Hades'in yanına onu gönderemiyor ve Hades'in de yanına bir tanrıça gönderilmesi gerekiyor. Çünkü ölüler diyarı bir tanrıça istiyor. Yıllardır tanrıça görmedikleri için bir tanrıça istiyor. Ve Hades de bunu Demeter'e söylediğinde Demeter de kızının gitmesini çok fazla istemiyor oraya. Bu şekilde yer değiştiriyor Persephone'la Lina'nın. Lina bu arada fırıncı kadın. Lina ile Persephone'un bedenlerini ve ruh, ruhlarını, mesela Lina'nın ruhunu Persephone'un bedenine koyuyor. Aynı şekilde Persephone'un ruhunu Lina'nın bedenine koyuyor. Ve Lina ile bir anlaşma yapıyor. Kızı orada fırında tüm işleri düzeltecek finansal konularda ve her şekilde. Aynı şekilde de Lina da altı ay boyunca Ölüler Diyarı'na tanrıça olarak gidecek. Bu arada hiç kimsenin de e, Lina'nın tanrıça olmadığını bilmeyecek. Bu şekilde Lina gidiyor Ölüler Diyarı'na ve çok fazla neşeli, çok böyle güzel bir kız olduğu için orayı da aydınlatıyor. Tüm ölüler onu çok, çok seviyor ve Hades de gitgide ona aşık oluyor. Bu şekilde hikayeni okuyoruz. Hades de hep aslında gerçek aşkı arayan bir tanrı gibi gösteriliyor. Yani hep kadınla, mesela tanrı ve tanrıçaların hikayesinde görüyoruz ki çok fazla kişiyle beraberlik yaşamışlar. Ama Hades de öyle değil. Hades gerçek bir tane aşk olsun istiyor ve ona kendini adamak istiyor. Gitgide Persephone'a aşık oluyor ama Persephone da hep genç bir tanrıça olduğunu düşündüğü için kendini biraz ondan uzak tutuyor. Çünkü kendiyle olmak istediğini, isteyeceğini düşünmüyor. Kendini o da artık tanrı ve tanrıçalarını hor gördüğü için kendi de aslında kendini artık biraz şey yetersiz görüyor. Ee, çok naif. Cidden çok naif bir karakterdi. Bu kadar naif bir karakter okuyacağımı düşünmemiştim. Daha sonra Lina'nın artık gitme vakti geldiğinde Hades'le birbirlerine aşık oluyorlar. Hades de hep mesela şey diyordu, ben e, ruha, ruhu sevmeye inanırım yani. Bedenin çok şey yoktur. Ruh sevildiğinde ruh ikizi mevzusu, tamam mı? Ruh ikiziyiz falan, o tip mevzulardan konuşuyordu. Ve Lina da e, aklında hep bir soru vardı ki acaba benim Persephone'un bedeninde değil kırk üç yaşında ve başka bir bedende olduğumu öğrenirse Hades beni sevmeye devam eder mi diye e, kuşkuları oluyor. Sonunda da bunu öğreniyoruz. Bu şekilde kitap devam ediyor. Çok fazla spoiler vermek istemedim. Verdiysem de <laughs> özür dilerim, ne diyeyim. Ama keseceğim verdiğim yerleri.
Ee, onun için biraz garip olabilir hikaye anlatımı. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla sevdiğim. Bu aralar, yani bu ayı kastetmiyorum bir tek. Bu aralar en çok en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi bence. Yani tümüyle en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi arasına girdi. Çünkü çok güzel, çok naif bir kitaptı ve benim de çok sevdiğim bir kitap oldu. Birçok böyle insanı çok rahatlatan, çok doyurucu bir kitap. Onun için onda on bence kesinlikle. onda dokuz tamam. onda bilmiyorum kaç. Bence daha uzun bir kitap olmalıydı. Tamam, çok sevdim, çok sevdim. Onda bir şey vermeyeceğim. Çünkü onda on vermeye çok aslında harika bir kitaptı. Bence onda on ya, onda on. onda on olsun. Asi Çakıltaşı. Asi Çakıltaşı biliyorsunuz büyük bir seri. altı kitaplık bir seri. Eskiden üç kitaplık bir seriydi ama daha sonra çok uzun olduğu için kitaplar onları yarıya böldüler ve altı kitaplık seri yaptılar. Ben artık e, dördüncü kitabımdayım ve en sevdiğim serilerden bir tanesi zaten. Üçüncü kitabı daha biraz depresifti. Öbür kitapları kadar sevmedim dördüncü kitabını ama biliyorum ki böyle çok kötü olayları bu kitaba koydukları için artık kırılma noktası gibi bir şey. Onun için böyle şeyler oldu. Beşinci kitap için fazla heyecanlıyım. Bırakmayacağım tabii ki de hiçbir zaman bu seriyi okumayı. Devam edeceğim ve çok sevdiğim bir seri. Herkese şiddetle öneriyorum. Bu kitabı evet biraz depresif olduğu için ben biraz şey oldum. Ama seri mükemmel ve bu kitapta olması gereken de zaten biraz depresif olmasıydı. Onun için çok sevdiğim bir seri. Çok güzel bir videonun sonuna geldik. Ben de çok keyif aldım. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Biliyorum çok uzun zamandır video çekmiyorum ve telafi edeceğim de. Güzel videolarla karşınızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde yorum da yazarsanız çok sevinirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.